Anadolu'nun vazgeçilmez lezzetlerinden biridir. Saç böreği mayalı hamurdan yapılır ama nasıl yapılır? Püf noktaları nelerdir? Ayrıntılar haberimizde.
Anadolu'nun lezzetlerinden bir tanesi olan saç çöreğinin nasıl yapıldığını sorup öğreneceğiz. Bu saç çöreği nasıl yapılır?
Önce hamuru mayalarsın, hamur tutar, sacı küllersin, yakar altını pişirirsin. Evvel tıpı çörek derlermiş, biz de saç çöreği diyoruz.
Saç çöreği Isparta'da sofraları şenlendiriyor. Hamur önce mayalanıp hazırlanır, oklava kullanmadan elle şekillendiriliyor. Saç üzerinde pişirilerek hazır hale getiriliyor.
Yukaya göre basit. Yuka biraz e, geç oluyor. Bunu az bir zamanda yapabilirsin.
Sıcak sıcak tereyağıyla ayrı bir tat veriyor ve damakları şenlendiriyor. Uzun süre saklanmayan saç çöreği taze taze servis ediliyor.
Mesela akşam sabah yemek için mayalarsın onu, kabaca atarsın, yenir. Atarsın üç gün yersin, dolabın olsa korsan durur. Mayalarsın, tap tap elini atar atar sacın üstüne atarsın.